İçme suyu hatlarında şebeke yönetimi, sızıntı kaçak yönetimi. İçme suyu hatlarında şebeke yönetimi aşağıdaki hizmet aşamalarından oluşur. Şebeke analizi ve tasarımı, izlenebilir ve sürdürülebilir şebeke oluşturma, sızıntı kaçak tespiti ve basınç yönetimi, eğitim ve teknik destek. Şebeke analizi ve tasarım, mevcut içme suyu dağıtım şebeke haritalarının incelenmesi, haritaların sahada doğrulanması, yüzey altında olan veya mevcut olmayan vanaların tespit edilip yenilenmesi, şebeke hidrolik modelinin çıkarılması, sistemin izlenebilirliği için ölçülebilir alanlara bölünmesi hizmetlerinin tamamını kapsar. Mevcut içme suyu dağıtım şebekesi haritalarının incelenmesi. İdarenin elinde bulunan mevcut içme suyu hatlarını gösteren haritaların sayısal ortamla birleştirilmesi hizmetini kapsar. Sayısal haritalar varsa incelenir, yoksa mevcut proje ve paftalar incelenerek sayısal ortama işlenir. Haritaların sahada doğrulanması hizmeti. Sayısal haritaların sahada doğrulukları kontrol edilir. Mevcut varlıkların G P S koordinatları alınır. Farklılıklar varsa sayısal haritaya işlenir. Yüzey altında olan veya mevcut olmayan vanaların tespit edilip yenilenmesi veya yüzeye çıkarılması hizmeti. Asfalt, parke, toprak veya beton altında kalmış vanaların dedektör, yeraltı tespit radarı veya tespit kazıları ile tespit edilmesi, yüzeye çıkarılması ve gerekli görülen yerlerde vanaların yenilenmesi, vana bulunmayan yerlere yeni vanaların montaj hizmetidir. Şebeke hidrolik modelinin oluşturulması. Dağıtım şebekesinde suyun izlediği yolun bilgisayar ortamında simüle edilebilmesi için sistemin hidrolik modelinin oluşturulması gerekmektedir. Hidrolik model kullanılan bir sistemde dağıtım şebeke hattının yönetilebilmesi, depo seviyelerinde boşalma ve taşma problemlerinin önlenebilmesi, üretim ve tahakkuk analizlerinin yapılabilmesi mümkündür. Bunun yanında gelişen hidrolik modelleme yazılımları sistemin basınç yönetimine yardımcı olmakla birlikte suyun üretim iletim maliyetleriyle pompaların elektrik maliyetlerini de hesaplayabilmektedir. Sistemin izlenebilirliği için ölçülebilir izole alanlara bölünmesi. Sistemi yönetebilmek için izleyebilmek gerekmektedir. Sistemi izleyebilmenin en etkili yolu sistemi izole alt bölgelere ayırmaktır. İzole alt bölgelerin oluşturulması sistemin analizini ve yönetimini kolaylaştırmaktadır. Bölgeler arasında geçişler önlenerek tam bir izolasyon sağlanmalıdır. Her bir bölgenin girişinde ve ulaşmasını istediğimiz kritik noktalarda ölçüm odaları oluşturularak bölgeyi izlemek mümkündür.
İzlenebilir ve sürdürülebilir şebeke oluşturabilmek için ölçülebilir alanların sahada doğrulamalarının yapılması, ölçüm noktalarının belirlenmesi ve odalarının yapılması, saha değerlerinin ölçülmesi ve önceden yapılan hidrolik modelin model kalibrasyonunun yapılması gerekmektedir. Ölçülebilir alanların sahada doğrulamaları yapılırken sınır vanaları kontrol edilir. İzole alt bölgeler arasında tam bir izolasyon olduğu yapılan sıfır basınç testleriyle doğrulanır. Ölçüm noktalarının belirlenmesi ve ölçüm odalarının oluşturulması hizmeti. D M A ve basınç odalarının hangi noktalarda oluşturulacağının belirlenmesi ve belirlenen noktalarda oluşturulacak odaların tasarımını kapsayan bir hizmettir. Odalarda kullanılacak debimetre, basınç düzenleyici vanaların çap ve özellikleri ile odalarda kullanılacak olan veri kaydedici sistem ve iletişim modüllerinin parametreleri belirlenir. Oluşturulacak bypass hattının tasarımı da kapsam dahilindedir. Saha değerlerinin ölçülmesi hizmeti. Oluşturulan ölçüm odaları yardımıyla veya taşınabilir ölçüm cihazları kullanılarak sistemin debi, basınç ve klor ölçümlerinin yapılması ve raporlanması hizmetidir. Model kalibrasyonu, sahada ölçülen değerler ile modelin yeniden oluşturulması, yeni bağlantı ve vanaların modele işlenmesi, kalibrasyon sonucu mevcut stratejinin yenilenmesinden oluşur. Sızıntı tespiti ve basınç yönetimi. Saha araştırması, gece debisi analizi, erken uyarı sistemi, korelasyon, noktasal sızıntı tespiti, basınç yönetimi hizmetlerinin bütünleşik olarak uygulanmasıdır. Saha araştırması. Tecrübeli teknik ekipler ve ileri teknoloji ekipmanlar ile şebekeden sızan suyun olası gidiş yolları olan P T T ve kanalizasyon menhollerinin kontrolleri ve bu kontrollerde sızıntı tespit edilirse su analizlerinin yapılması hizmetidir. Vana ve ev bağlantılarının kontrolleri de bu kapsam dahilindedir. Gece debisi analizi. Bir bölgeye verilen suyun debisi farklı bir tüketim alışkanlığı yoksa tüketimin çok düşük olduğu sabah saat sıfır iki ve sıfır dört saatleri arasında sıfıra yakın olmalıdır. Eğer gece debisi gündüz debisine yakın bir değer ise bu bölgede sızıntı veya kaçak olasılığı yüksektir.
Erken uyarı sistemi. Erken uyarı sistemi ses ve gürültü kaydedici sistem olarak bilinir. Belirlenen noktalara yakın olan yerlerde sızıntı veya patlak sesini yakalayan ve merkeze bildiren bir sistemdir. Bu sistem bölgesel olarak sızıntı kaçak olan alanların daraltılmasına ve daha sonra yapılacak noktasal tespitlerde zaman kazanılmasını sağlar. Radyo sinyali veya G S M şebekeleri üzerinden G P S verileri ve S M S ile iletişim seçenekleri bulunmaktadır. Veriler merkezde toplanabildiği gibi sahada da anlık olarak toplanıp değerlendirilebilmektedir. Korelasyon, İlişkilendirme, gece debisi analizi, erken uyarı sistemi veya saha araştırmaları sonucunda daraltılan bölgelerde patlağın bulunduğu bölgeyi metrelere indirmek amaçlı kullanılan bir cihazdır. Cihaz şebeke üzerine yerleştirilen sensörlerin birbirleri arasında radyo sinyalleri ile iletişimi neticesinde sızıntı noktasını yaklaşık olarak belirler. Su kaçak ve sızıntı tespiti ile etkin mücadele için alınması gereken tedbirler. Bölgesel olarak kanalizasyon rogarlarından iletkenlik ölçümleri yapılarak temiz su karışma olasılığı araştırılmalı. Abone sayaçlarının kontrolleri yapılarak arızalı ve kalibrasyon süreleri geçmiş sayaçlar tespit edilmeli, kanun dışı kullanımlar engellenmeli. Su kaynakları ve dağıtım şebekesine yönelik matematiksel modelleme mutlaka yapılmalı. Bölgesel debi ölçümleri izlenmeli, basınç yönetimi uygulanmalı, şebekenin mevcut durum analizi yapılmalı, ihtiyaçlar belirlenmeli ve zaman kaybetmeden hayata geçirilmeli. Sızıntı kaçak tespiti cihazları ile tüm ana hatlar, ara sokaklar ve abone bağlantıları kontrol edilmelidir. Sızıntı kaçak tespiti ve basınç yönetiminde kullanılan ekipmanlar: Akustik dinleme cihazı, korelatör, portatif debimetre, portatif basınç ölçer, basınçlı hat görüntüleme ve noktasal kaçak tespit sistemidir. Noktasal sızıntı tespiti. Yapılan korelasyonlar neticesinde verilen yaklaşık bölgede yer mikrofonları kullanılarak sızıntı nokta hassasiyetinde tespit edilir. Bu hizmet sızıntıların noktasal olarak tespit edilmesinin yanı sıra idareye kazı, zaman, işçilik ve yakıt maliyetlerinde çok ciddi tasarruflar sağlamaktadır. En önemlisi kaybolan ve gelire dönüşmeyen su sisteme geri kazandırılarak idareye gelir olarak dönmesi sağlanır. Ayrıca yeraltı zenginliklerinin kaybolmasının da önüne geçilmiş olur.
Basınç yönetimi. Tespit edilen sızıntılar ve yapılan tamiratlar sonrası sisteme geri kazandırılan suyun sistem içerisinde kalabilmesi için sistemin optimum basınç ile yönetilmesi gerekmektedir. Yüksek basınç şebeke borularında ve abone tesisatlarında patlaklara sebep olacaktır. Düşük basınç ise abonelerde memnuniyetsizliğe sebep olacaktır. Şebeke durumuna göre belirlenen bölgelerde yedi on beş günlük basınç ölçümleri yapılarak basınç profilleri oluşturulur. Basınç profilleri sayesinde basınç düzenleyici vanalar sisteme entegre edilir. Bu sayede şebekenin optimum basınçta çalışması sağlanır. Eğitim ve teknik destek. Şebeke çalışanlarının her konuda eğitimi, yeni abone ve hat bağlantılarında teknik rapor ve analizler, abone bilinçlendirme çalışmaları, şebeke elemanlarının yenilenmesi için gerekli rapor ve analizler anlatılan tüm çalışmalar kapsamında yapılmaktadır.